Hazreti Ömer radıyallahu anhuma halife, devlet başkanı, sık sık kıyafet değiştirerek halkın arasına girer. Bir gece dolaşırken şehrin dışında küçük bir ışık pırıltısı görür. Mutlaka orada bir yaşayan vardır diyerek ışığın parladığı yere ulaşır. Bakar, orada yaşlı bir kadın üç çocuğu ile eski bir çadırda barınmaktadır. Çocuklar, anne açız, yemek. İhtiyar kadın çömleğin içine doldurduğu su ve birkaç taşı karıştırarak, şimdi pişer, sabredin çocuklar. Hazreti Ömer radıyallahu anhuma selam vererek, çocuklar neden ağlıyor? Kadın, yoksuluz evladım, kimsemiz yok, bugün yiyeceğimiz kalmadı. Çocuklar açlıktan ağlıyor, ne yapacağımı şaşırdım. Çömleğe su ve taş koyup karıştırıyorum ki onları avutup susturayım. Halife bizim halimizi görmüyor. Allah'ın huzurunda ondan davacı olacağım. Hazreti Ömer radıyallahu anhuma duygulanarak, siz halifeye söylemezseniz sizin bu halinizi nereden bilecek? Kadın, halife idaresi altında bulunanların hallerini soracak, ihtiyaç içinde kıvrananların yardımına koşacaktır. Yoksa Allah ondan bu perişan halimizi sorar. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anhuma pür telaş Medine'ye dönüp bir çuval un ve bir miktar yağ alıp bizzat kendi sırtıyla taşır. Sonra hemen sıcak bir çorba hazırlatıp çocuklara yedirir. Daha sonra onların huzur içinde uyuduklarını görünce Allah'a hamd eder. İhtiyar kadına kendisinin halife olduğunu bildirir ve onu Beytülmal'dan maaşa bağlar.